Ben hazırlandım. Şimdi çarşıya geçiyorum. Tanemi alacağım Batuhan'la birlikte. Ee, çarşıya çıkacağız. Bakalım öyle bir iki bir şeyler bakacağız. Günümüz nasıl geçecek? Ben de bilmiyorum. Hava çok sıcak, çok güzel. Bu şekilde bir kombin yaptım. Öyle gidiyorum.
Anne, hani cuma günü okul vardı ya.
Efendim kızım? Evet.
Öğretmen bize koşu yarışı yaptırdı.
Hı.
Ben ilk başta arkamı yakalamaya, yakalamaya çalıştım, yakaladım. Öbür arkadaşımı da yakaladım.
Öyle mi?
Ay, ilk başta ama şunu oynadım.
Ne öyle?
Hani şu var ya, aldım, verdim, ben seni yerine yendim var ya.
Hı hı.
Bir de şöyle aldım, verdim, ben seni yendim var ya.
Evet.
İşte ona ilk başta ne?
Sen kaçıncı oldun? Sen kaçıncı oldun?
Anne ilk başta biz birinci olduk. Sonra erkekler birinci oldu.
Kızlara erkekler mi yarıştınız?
Kızlar evet. A, ikin, kızlar ikinci oldu ve kızlar kazandı.
Öyle mi? Aferin, çok o zaman.
Evet.
Aferin benim kızıma.
Ha?
Hadi hadi. Evet, yolda gelirken Emine teyzemle karşılaştım. Merhaba demek ister misin? <laughs> Şimdi Melek teyzemin yanına uğrayacağız. Gidiyoruz. Evet.
Annem ne yapıyor ki?
Annem ne yapsın evde o. Melek teyzemin yanına geldik.
Anne şu flash ya.
Dur, cebimde.
Anam o şeyli
Şimdi
Ha dur, markete gideyim.
istiyormuş, karadutlu.
sekiz yüz lira para verdim.
dışarıdan var mı ondan?
O dışarıdan zaten.
Ha.
Aşağıdan mı?
Şey yanmıyor şu anda.
Oo çok var daha, çok var.
Pek e, açık değil.
Vergisiydi. bin beş yüz, bin beş yüz elli lira oraya verdim.
Buyur çocuğum.
yedi yüz, sekiz yüz de şeye verdim. üç bin dokuz yüz.
Tamam, şu an sensör çalışıyor. Ben merhabalar. Kalktım, kahvaltımı hazırladım. Patates kızarttım. Ben patatesli yumurta yapacağım. Yumurtamı da çırptım bu şekilde. Ben bunu küçükken de çok severdim. Hala çok seviyorum. Biz hazırlandık.
Niye?
Şimdi gidiyoruz. Piknik yapacağız.
Az dur şöyle. Dur. Bekle, geliyorum şimdi. Bekle.
Ee, balığı temizledim.
Bekle.
Hava güzel, havayı değerlendirelim dedik. Evet şimdi.
Arkadaşlar burada ödev yaparsam annem saat altıda beni Moana filmine götürecek. Çok istiyorum.
Evet.
An annemin bebeği burada ama çok pis.
Erkan markete gitti. Evet, hep kediler, bak kediler ne yapmış? Kediler çıkmışlar hep buraya.
Hep çıkıyor kediler zaten.
Evet. Hep kirletiyorlar. Üzerini kapatmam lazım.
Tengede, tengede.
Erkan'a çok söyledim ama.
Azak azak.
Şu önünü kapat, esiyor.
Aa, bacağım acıdı.
Hadi önünü kapat.
Tamam.
Fermuarın yukarıda.
Bunlar bebeğim benim. Gölgelik olsun işte.
Nerede ayakkabıları?
Daha güzel.
Ha, orada bu oraya mı?
Benim şeyimi var.
Oraya şey.
Şeyimi yapmaya başladım.
Dur şimdi yaz bir.
Şimdi. Ah, ver bakayım. Şuraya gölgelik alana. Gölgem yapayım. Gölgem.
Sen o zaman bunu al.
Tamam.
Aslında şimdi bunun küçük sandalyesi vardı. Onu getirdiniz mi?
Neye?
Getirmedin değil mi küçük sandalye?
Yok.
Yetiyor sandalyemiz değil mi?
Kaç iki, dört, beş, altı.
Çantam oraya gitmiyorum ama.
Tamam.
Ya tamam işte tane mi? Aa.
Ha tamam. Tamam bak sana da çok güzel yer oldu kızım.
Evet.
Baba yetiyor herhalde.
Bebeklerini yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Bebeklerinden yiyeceksin.
Bebeklerim yiyor.
Bebekli balık aldım senin için. Tamam, bebeklerin hepsi senin.
Bebekli balık yiyor. Ya anne. Anne. Gitmek istiyorum Moana'ya.
Barancığım suyu getirsene.
Anne, Moana'ya gitmek istiyorum.
Bir şişe mi var su?
Ödevlerimi söyle.
Gözünü elini aç. Gözünü elini aç.
Ben de kızım.
Gözünü elini aç.
Wow. <laughs> Teşekkür et.
Teşekkür ederim. Baba, ay anne.
Efendim?
Moana'ya gitmek istiyorum.
Muayeneye gideriz, başka zaman gideriz.
Ya başka zaman istemiyorum.
Erkan bir tane mi suyumuz var?
E, şey olmasa alırız artık ya.
Ha, tamam.
Anne.
Efendim anneciğim.
Gitmek istiyorum.
Babanı dersini yap.
Olmaz.
Bakacağım.
Tamam, dersimi söyle.
Ne diyorsun?
Dersimi söyle.
Neyi unutmuşum? Evet, yaptığım turşu. Erkan da balıkları kızartıyor.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, ben balık yememediğim için bebeklerin
Evet, ekmek de yiyorsun ama.
ekmek içi.
Geldik, şimdi ben etrafı toparlayacağım. <laughs> Tabii ki e, eşyalarımız var. Onları çamaşır makinesine atacaklarım var. Bulaşık makinesine yerleştireceklerim var. Bu şekilde e, burayı toparlayacağım. Toparladıktan sonra bebeğimizin kafasını kopartmışlardı. Şimdi onu da yapacağım. E, Tanemle Baran anneannesinde. Onlar bizden ayrıldılar. Biz çarşıya çıktık. Alışveriş yaptık. Evimize geldik. Evet. Akşamları bayağı serin oluyor. Ben şimdi buraları toparlayayım. Erkan Bey uzanıyor sanırım. Evet.
O parçayı A B B C B. U A B B.
Gel.
Gelmiyor mu aşkım?